Lan oğlum adamı öldürtün parasını niye vermiyorsun lan? Biz senden mal alsak parasını vermesek olur mu?
İyi valla. Size börek bize çörek. Sıkın mı lan Cengo? Ben sana demedim mi lan kafana sıkacağım kahpe.
Selamünaleyküm. Aleykümselam. Cigara nasıl?
Zehir gibi oğlum içenin burnundan geliyor lan namusuma.
Dur sana orospu çocuğu. Adam sana medet.
Söyle çabuk.